1. sınıf arkadaşlarım, Esma Hüma kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 1 dakika tutarak 3 defa okuma yapacağız. Video sonunda okuduğunuz kelime sayısını yorumlara yazınız. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız birinci okumamıza başlayalım. Arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup okuduğunuz kelime sayısını not ediniz. Hazırsanız ikinci okumamıza başlayalım. Arkadaşlar, şimdi de videoyu durdurup okuduğunuz kelime sayısını not ediniz. Hazırsanız üçüncü okumamıza başlayalım.
Süre tutarak okuma videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Lütfen okuduğunuz kelime sayısını yorumlara yazınız. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.